O zaman draftlardan devam ediyoruz. YouTube tayfa her zaman olduğu gibi selam olsun. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Çıtırsınızdır. Galiba maxi açacağız. Şarkısı geldi de YouTube tayfa duymuyor şu anda. Şarkıları almıyoruz hocam. Taktik. Ne oynayalım taktik? Abi en son 4-2-3-1 oynadım ya. Feci damağımda kaldı. Keşke 4-2-3-1 gelseydi ya. Ne iyiydi abi taktik. Hocam bu sene hiç oynamadım. Bir 4-2-4 patlatalım. Full ofansif. Ofansif oğlu ofansif bir 4-2-4 patlatalım. Hiç oynamadık bu sene, o yüzden aldım. Yoksa hayatta oynayacağım bir taktik değildir. Hayda. Hayda. Yani Leo'yu alırdım almasına da promoları var bir sürü. De ne alacağız ki abi? Kayıt mı alacağız orta sahaya? Alandı da Gold Alant da alınmaz be. Alınır mı? En mantıklı tercih kayıt değil midir chat? Orta sahaya, MO'ya. En mantıklısı bu değil midir abi? Değildir. Ofansif olacak. Dayı zaten 4-2-4 seçtik. Full artı full ofansif zaten. İlk maçta kaybederiz gibi. Aldım kaçtım kayıtı ya. ST'lerimizi bir seçelim bakalım. İkonlar havuzda, umarım güzel ikonlar açarız derken ne alacağız? O Alvarez 92 olmuş lan. Dayı 92 olmuş karta, ben alırım bunu. Benzema kusura bakmasın ama Alvarez yani. O Suala da iyi kart bu arada. Alvarez'i aldım kaçtım. Diğer ST. Oo, Gyökeres hem de en sağlam kartı. Vay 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 vay, rapidli rapidli. Vay vay vay. Sol kanat bir Ronaldinho. Dilenci değilim hocam. Oo, neler geldi. Carrasco'yu denedik. Aşırı iyi karttı. Ama bir dakika ya. Carrasco'da Quick Step yok muydu abi? Yok, Carrasco değil. Lozano'yu beğendim ben. Carrasco değil. Ne alalım? Vini mi alalım? Şey, Leao geldi ama. Şaşırmayın bak, Leao. Aga kartına bak. Leao'nun gelen kartına bak. Ne Vinicius hoca? Vini yazıyorlar çete ya. Baba. Oylama açıyorum çete. Oylama açıyorum. Hangisi? Vini, Leao. Oyla bakayım. Chat'in üstünden. Bu arada YouTube tayfa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, hype atmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum. Destektir. Ne seçiyor bakayım chat? Leao önde. %55. 56 oldu. 55'e düştük. 53'e düştük. 51. Ya Vinicius kazandı. Son saniye neyi beklediniz dayı ya? Ya sanki böyle tersime oy atma işi var gibi chatte. Böyle özellikle yapıldı gibi hissediyorum. Trollüne son 10 saniye Leao mu önde? Al sana Leao der gibi sanki tersine bastınız gibi ama yazıklar olsun. Başka bir şey diyemiyorum. Aldık Vini'yi mecbur. Demokrasidir. Hayda. Ne oluyor lan? Foden. Bu kartla hiç oynamadım. Bu kartla hiç oynamadım. Ya ne Salah'ı abi? Salah'la kaç kere oynadık Foden ya. Hiç oynamadım abi bu kartla. O kadar da değil abi. Demokrasi demokrasi de bir yere kadar. Oylama falan yok, hayır. Aldım kaçtım Foden'ı.
Herkes sıfır kimya yalnız ha. Böyle bir şey yok. Dayı ne oluyor? Bak Foden'ı aldım, yanına Kevin De Bruyne. Kimya. Mis gibi kimya. Bonmati kusura bakma ablam ama 93 KDB. Ulan Gravenberch falan da geldi. Ne draft oluyor ha. Güzel güzel kimya aldık hafif. Stoper. Ne alacağım ben şimdi? Van Dijk çok zor hoca şimdi. Kusura bakmayın. Benim gözüme direkt Baresi geldi. Neden Baresi geldi? Diğer 4 kartın hepsiyle oynadık. Baresi'yle oynamadık abi. Denemek şart. Biraz da kimya versin abi. İkon kimyası lazım takıma. Baresi'yi aldım kaçtım. Baresi'yi almayacak olsaydım Lucio'yu alırdım bu arada. Heh, draft kendine geldi şimdi. Gel bakalım. Dayı. Kor. Sol bek. Aa, lan bu ne? Abi Theo geldi ama ha. Ferdi yazma. Abi harbi Leao olacaktı şimdi. Theo ile çat diye kimyalanacaktı ya. Yazıklar olsun ya. Theo'nun olduğu yerde düşünülemez dedi bak Görkem, haklısın. O yüzden Theo'yu aldım. Ferdi sen de zaten Süper Lig hesabında oynuyoruz abi 7-24. Yapacak bir şey yok. Keşke Karçı'yı mı alsaydık bu arada ya. İçimde kaldı bak. Lorenzo. Lorenzo ya bura. Kalemiz kime emanet? Evet. Ramsdale'i alır kaçarız. Foden'a kimya. Yedek kaleden kimi çekeceğiz? Oo. Oo. Donnarumma'ya da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. -2 kimya diyor. Şimdilik bir kenarda dur bakalım. Oo. Maicon. Alır kaçarım. Hop artı 2 kimya yazarım. Vinicius'a da kimya geldi. Abi Gyökeres sıfır kaldı ama ha. Evet devam edelim hocam draftımıza. Abi hangisini seçerdim bu arada? Bonmati mi? Bellingham mı? Of. Militao. Şu Alman dayı yerine Militao. Vinicius'u 3 kimya yaptık. Oğlum bu kadro ne oldu lan drafta? Ayı böyle bir şey yok ha. Ama Gyökeres'i nasıl kimya alacağız? Bize ikon falan lazım ya. Bize harbi ikon lazım abi. Hocam ikon atabileceğim mi ya? Caroline Nicoli bu poz ne ablam? Domenic Torrent hocamı alalım. AS. Hayda! Ne oluyor bu drafta oğlum? Kayıt çabuk kenara abi. Çabuk kenara kayıt baba.
Patrick geldi çünkü. Patrick. Abi bitti. Bitti dayı. İnanamıyorum bu draftta. Heyecandan bayılacağım galiba derken. Mucho gracias aficiones para vosotros. Gyökeres artı Ronaldo oynatırım ben burada, Alvarez kenara. Yuu. Acilen maçlara geçmem lazım. Böyle bir draft yok. Dekete gel bakalım. Acil maçlara geçmem lazım. Daha başka böyle sağlam bir şey gelmesin de ikilemde kalmayalım abi. Hadi bak, Salah Salah dediniz, yedeğe atıyorum Salah'ı. Rahat olun. Florian Wirtz, İmertal görmeden almadık onu, sıkıntı yok. Devam dedik. Gvardiol gel bakalım. Kerem Demirbay'ı almadın. GS düşmanı. Dayıyı nasıl almadın? Lorenzo artık benzemiyoruz be. Saçları uzadı be reis. Ve son. Thierry Henry. Abi çok memnunum draft'tan. Tek sıkıntı taktiğimiz 4-2-4. Full artı full ofans. Onun dışında her şey okey hocam. 31, 31, 31, 31, 31. Full 31 kimya. Vitor Pereira gel bakalım. Şimdi kısa pas dengeli. Gol makinesi sana. Evet. Sen öncü forvet. Gol makinesi de varmış. Nasıl bir kartsın be Ronaldo? Sende ne var hocam? İç forvet plus. Oo, bu da plus plus. Oyun kurucu verdim sana. Sana tutucu falan var mı? Oo. Acayip bir şey oldu bu draft ya. Harbi acayip bir şey oldu ya. Sana kanat beki dengeli, sana bek dengeli. Acayip bir şey oldu bu ya. Neler yapacağız acaba? İlk maçtan elenmece. Penaltı Ronaldo. Serbest vuruşları da Ronaldo'ya verelim. Hı. Tamam. Konuklu geldi hocam. Manavgat Spor Kulübü konuklu. Yan yana oynuyorlar. Sezonun en iyi draftı diyebilir miyiz? Evet, şu ana kadar gelmiş geçmiş kurduğumuz en iyi draft olmuş oldu. Dediğim gibi bir tek taktikte problem var. Aşırı ofansif bir taktik. Savunursak sıkıntı yok, savunabilirsek.
Oo. Sıkıntı durum. Alalım onu. Hop bak kim gidiyor? Gyökeres gidiyor. Aşırtırsa neler oldu? Saçma bir gol oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Manavgat Spor Kulübü kusura bakmasın. Hop hop. Hop oradayım değilim. Hop Ronaldo hop power shot. Zing. Muchas gracias afición esto para vosotros. Elimle yapmam lazım gol sevincini. Bu otomatik X'e basınca yapmıyor. Zing. Uf. Van der Sar topu görememiş olabilir. Size öyle söyleyeyim. İşte buralarda kaptırırsak mesela bu taktikte direkt birebir kalıyor rakip. Yok ya dayı. Çok güzel bir hissiyat o. En arkada birini gördüm hocam. Ronaldo'yu indirdim. Ronaldo power shot. İndirelim. KDB. İndirelim Vini. Evet. NT. Bir yere alır. Ronaldo'yu görür. Ronaldo durmadılar. Aa, keşke Vieira'm olsa ya. Tekte. Tekte. Gyökeres direkten pasladı Vinicius'a. Direkten atar bazen o pasları. Sert pas atmam lazımdı. Oy, o da iyiydi lan. Inti dayım. Hop fırlar mı? Bye bye. Önce kontrol sonra vole. Yemedi hocam. Hı. Herif kareyi spamlayarak savundu ha. Helal olsun. Vieira'nın bacak uzanma seviyesine bak. Tık. Tık tık. Penaltı. Hocam. Ya hocam penaltıyı da ver ya. Zınk. Oğlum top gözükmüyor lan Ronaldo'nun power shot'larda. Hop. Zugo Zugo. Zugo Zugo. Su.
Evet. Evet bu. Maske maske. Güzel. Kart hareket ediyor, güzel. Teknik de var. Foden'ı beğendim abi. Ama işte sağ kanatta solak. Sıkıntı biraz. Zugo Zugo kayamaz. Plase var mı dayımda? Yani var gibi. Roni Roni Zugo Zugo. Zınk. İyi, kırmızı vurduk attık. Kötü bir gol. Gol makinesinden koşu var. Gyökeres. 9 oldu. Zing 10 oldu. Sü. Evet, orta sahanın boşluğu görüyor musunuz? Savunma yok. İyi bir rakip geldi mi ne yapacağız çok merak ediyorum savunma anlamında. Zing. 11. Kırmızı vurduk ona rağmen Ronaldo. Çok sakin. Zing. 13. Koş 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 koş. Koş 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 koş. En arka. Tak akrep, hadi be oğlum, bir akrep girseydi be. Allah. Zor sesini aldınız mı? YouTube tayfa aldı bile. Cici. Dayılarım ellere sağlık. Görelim hocam kadroyu. Okey. Bizimki daha iyi ama okey kadro. Poduna bak nasıl hızlanıyor. Oo, oo, oo. Oğlum ne hızlı lan bu kart.
Gyökeres. Dayı bundan sonra Foden'a laf yok ha. Dayım uçuyor. Ya verdiğim topa bak yine. Zing. Oğlum ne lan bu Gyökeres? Hiç geldi ha bu kornerlere, haberin olsun Gyökeres baba. Of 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 of, hızlanmaya bak. Oo abi. Foden'ı alacağım gibi. Nasıl hızlanıyor oğlum bu kart? Zing.
Nice.
Zuko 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 Zuko. Zız. Bana yazar ama bu. Dribbling'i yapamadık. Zing. Vallahi çok sevdim Foden'ı. 10 numara kanat. Sol kanatta oynayabiliyor mu bu? Var mı rolü molü bir şeyleri? Aa yedik. Rezalet savundum. Bir Vinicius'a bak, bir Foden'a bak. Vinicius'u ittiremiyorum böyle. Koşturamıyorum dayımı. Foden uçuyor ama. Bak böyle sırtından biri çekiyor Vini'yi, fark ettiniz mi? Hızlanamıyor dayım. Zing. Mucho gracias aficiones para vosotros. Hoppa. Vini'yi koştur. At pası. Şimdi tekte Gyökeres çek aşağı. Ronaldo'yu gör. Ronaldo zönk. Sağlam bir drop yemişiz. Şu an iyiyiz gibi ama değil mi? Zing. Gyökeres hala atıyor. Şu an yeşiliz agalar. Çabuk lan, bitiyor. Normal. Şu draft keşke hiç bitmese ya. En sevdiğin şarkıcı Katy Perry miydi kral senin? Bu info nereden geldi acaba sana? Nasıl dümen bir info? Ben ve Katy Perry uyumu. Ne oldu? Rüyanda falan mı gördün abi? Ne alaka lan Katy Perry? Mini koş be oğlum biraz ya. Gyökeres.
Bak bak, ikinci adam presini gördün mü Vieira'yı? Allah bozuk. Tüh, arkadan falan kayıyor. Kırmızı yok mu ya ona? Allah. Speed boost. Gyökeres. Ya yapsan şu sevinci. Ne olacak ki abi? Getirmemişler hala. Zing. Ronaldo. Gol şöleni var adeta bu draftta. Gol şöleni. Zing. Zing. 5 oldu hocam. Bak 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 bak. Theo'nun içinden geçiyor öyle bir kart. Dink. 6 oldu hocam. Tek. Tek. O hızlanmaya bak. Zıt. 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 Dink. 37 dakikada daha önce 8 tane atmamıştım hiç. Evet, yine quit geldi. İlk yarıdan 8. Finalde konuklu. Çok tehlike. Büyük tehlike. Finale kadar gelmiş konuklu oyuncuların kötü oynama şansı yok. Vallahi billahi. Bizim kadro çok daha iyi ama. Hadi bakalım. Penaltı. Dümenden nasıl penaltı aldık? Öyle böyle değil. Nereye vuruyoruz chat? Sizdeyiz abi. Sağ üst geldi ilk. Mucho gracias afición esto para vosotros. Numlock tebrik ediyorum.
Baresi. Baresi çok büyük patladı. Ellerimle koşturdum oraya. Çok büyük patladı. Uzak be. Vur. Lul. Golün rezilliğine bak. Sevin oğlum, sevin oğlum. Çok iyi gol, tebrikler, sağ ol. Oo, kart. Acil kart. Cristiano Ronaldo. Topun başında. Baraja takıldık be abi. Gyökeres yaz. Senin zamanın. Kırmızı. Evet. FC 25 evet. Lazım bundan. Tak. Hadi be. Kornerlere dikkat abi. İyisin lan KDB. İyisin lan Vini. Hoppa. Bye bye. Zing. Maskeyle bitirdik. Maskeyle draft biter. Jeez. Ama dedim finale iki kişi geldiyse iyi oynuyorlardır abi. Harbi zorladılar. Ver bakalım ödülleri. Bayağıdır görmüyordum şunu ya. Ne güzeldi hayat. Ne güzeldi hayat. Şunu harbi görmüyorduk ya. Evet. 1 mi 2 mi tahminleri alalım. Premium altın oyuncu paketlerini o zaman. Hangisinden yüksek rating açarız? Altınları çıkartalım aradan. Rezalet ya. 2'den 81 alırız, o yüzden 2. Areme bak, 81 oldu. Öf 1K. Birden başlıyorum bakalım. Bir diyenler bizlere. Animasyon görseydik. Bir diyenler 79 açtı, işte bu. Bu da 2.
80. 81 bile gelmedi. Harika. Biz de zarar ettik. Hayırlı olsun.